Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Python dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde listeler konusunu işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar, liste dediğimiz kavram da aslında Python'da aynı integer, float, string gibi bir veri tipi. Fakat bu normal bizim integer, float ya da string gibi öğrendiğimiz bir veri tipi değil. Bu liste veri tipi kendi içinde integer, float ya da string olarak oluşturulmuş herhangi objeleri tutabilen bir genel obje olarak düşünebilirsiniz. Bir genel kavram olarak düşünebilirsiniz. Hemen ilk olarak pratikte nasıl bir şey olduğunu size göstermek istiyorum. Liste diyoruz arkadaşlar. Eşittir koyuyorum ve listeleri, bunu kesinlikle unutmuyoruz. Köşeli parantezle oluşturuyoruz her zaman Python'da. Mesela bakın ben köşeli parantez açtım kapattım ve buraya bir virgül iki virgül üç koydum. Şu anda ben bir tane liste oluşturdum ve bu listenin içinde bir elemanı var, iki elemanı var ve üç elemanı var. Bunların her birinin integer olduğunu zaten biliyoruz ve bu şekilde kodu çalıştırdığımızda şu anda bir tane liste adında, yani şu değişkene oluşturulmuş, şu değişkenin içine atanmış bir tane liste biz oluşturmuş olduk aslında. Bakın ben alt satıra listenin ne olduğunu Python'a sorduğumda Python bana gördüğünüz gibi out olarak bir, iki, üç elemanlarından oluşan, yani üç tane string'den, özür dilerim, üç tane integer'dan oluşan bir liste olduğunu söylüyor. Zaten hatırlarsanız bizim bir tane type adlı fonksiyonumuz vardı. Biz bu fonksiyona parametre olarak bir integer veri tipini, float ya da string veri tipini verdiğimizde o bize, yani bu type fonksiyonu bize verdiğimiz değişkenin hangi veri tipinde olduğunu söylüyordu. Bakın mesela ben buraya liste verip kodu çalıştırdığımda bu listenin bir list fonksiyonunda, yani list veri tipinde bir obje olduğunu bana söylüyor type fonksiyonu. Zaten arkadaşlar liste İngilizce'de liste anlamında kullanılan bir kelime. Listeleri şu şekilde içinde eleman olduğu halde oluşturabildiğimiz gibi aynı şu şekilde bakın mesela ben buraya da liste alttan tire boş şeklinde bir liste oluşturacağım. Bu arada hemen parantez içinde şöyle bir bilgi vereyim. Bakın ben buraya boş değil de, yani Türkçe'de kullandığımız Ş harfini değil de İngilizce'de olan S harfini kullandım. Arkadaşlar size de tavsiyem bu. Normalde sorun çıkartmaz. Yani siz buraya boş yazsanız da size Jupyter Notebook sorun çıkartmaz. Fakat genel olarak kendinizi bu şekilde alıştırın. Çünkü bir takım I D E'ler ya da eğer ileride farklı diller öğrenirseniz o dillerde de bazen bu durum söz konusu olabiliyor. Türkçe karakterleri desteklemeyebiliyor. Bundan dolayı Ö gibi, Ü gibi, Ş gibi karakterleri kullanmamaya çalışın. Türkçe kullanıyorsanız bile, ben buraya İngilizce olarak değil de mesela arkadaşlar Türkçe yazdım ama ne yaptım? Türkçe karakter kullanmadım. Bu şekilde kullanırsanız herhangi bir sorunla, herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Ama aksi durumda bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bakın yukarıda biz bir tane integer listesi oluşturduk. Burada da arkadaşlar bir tane string listesi oluşturalım. Bakın Bilal, Devkod ve mesela akademi elemanlarından, akademi elemanlarından oluşan üç tane string elemanından oluşan bir tane liste boş adlı liste oluşturdum. Her ne kadar ismiyle müsemma olmasa da, yani ismini yansıtmasa da Sıkıntı yok. Şuraya liste boşu ben sorgu attığımda gördüğünüz gibi Bilal, Devkod ve Akademi şeklinde üç tane string'i içinde barındırdığını bana zaten Python söylüyor. Yani arkadaşlar bir listelerin içinde stringleri de barındırabiliyoruz. Yine aynı şekilde ben mesela bakın buraya da liste bu sefer float diyeceğim. Bu sefer isim doğru verelim. Ve arkadaşlar üç nokta on dört verdim. yüz nokta iki verdim ve iki nokta otuz dört rakamlarını verdim. Şurayı virgül koyacağız tabii ki. Arkadaşlar virgülle ayırıyoruz liste elemanlarını. O önemli bir nokta. Floatları ise nasıl oluşturuyorduk? Noktayla oluşturuyorduk Python'da. Bunları karıştırmayın lütfen. Bakın ben bu şekilde yazıp çalıştırdığımda bana Python herhangi bir hata vermeyecektir. Ve liste float'tan ne anladığını ben sorduğumda ise float'lardan oluşan bir liste olduğunu, üç tane eleman bulunuyor içinde bir liste olduğunu bana söyleyecektir. Yani arkadaşlar biz float'larla da çok rahat bir şekilde liste oluşturabiliyoruz. Hatta bakın liste karmaşık şeklinde bir şey, bir liste oluşturuyorum ve bakın buraya ilk olarak bir tane string atıyorum şu şekilde. Daha sonra bir tane integer atıyorum. Daha sonra üç nokta on dört şeklinde bir tane float atıyorum ve çalıştırdığımda aynı listenin içinde hem string hem integer hem de float veri tiplerinde obje barındırabildiğini görmüş oluyoruz. Yani listeler arkadaşlar illa tek veri tipinden obje barındırmak zorunda değiller içlerinde. Ne yapabilirler? Birden fazla veri tipindeki objeleri de içlerine alabilirler. Bu önemli bir noktaydı. Son olarak arkadaşlar biz aynı şu şekilde bakın liste oluşturur oluşturmaz içine eleman koyabildiğimiz gibi bakın ben şuraya liste deyip şöyle eşittir koydum. Ama liste buna ne diyelim? Bomboş diyelim bu sefer de. Yukarıdakiyle karışmasın. Bakın liste bomboş diye bir tane değişken oluşturdum ve şu şekilde bir işaret koydum buraya. Zaten köşeli parantezin Python'da liste işareti olduğunu biliyoruz. Bakın bu önemli bir nokta. İleride normal parantezi başka bir yerde kullanacağız. Süslü parantezi başka bir veri tipinde kullanacağız. Bundan dolayı Python dilinde köşeli parantezin listeye ait olduğunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Arkadaşlar bakın ben şu şekilde çalıştırdığımda da bana Python herhangi bir hata vermeyecektir. Hatta ben ne anladığını sorduğumda da bakın bana boş bir tane liste döndürecektir. Yani biz bu şekilde istersek de boş bir liste oluşturabiliyoruz. Peki boş bir listeyi neden oluşturmak isteriz? Bunun asıl sebebi daha sonra zaten bunları öğreneceğiz. Biz arkadaşlar listelerden eleman çıkartabiliyoruz ya da içlerine eleman ekleyebiliyoruz. Yani mesela ben boş bir liste oluştururum ve daha sonra bazı durumlarda bu listenin içine elemanlara eklemek isteyebilirim. Bu çok fazla kullandığımız bir durum, bir senaryo aslında. Evet arkadaşlar, bu dersimizde listelere giriş yapmayı istedim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.